Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, Y K S sınavı zeka sınavı değil. Bu sınavı kazanmak için arkadaşlarım sizlere ben altı tane altın değerinde kural söyleyeceğim. Gerçekten arkadaşlarım bu kuralları, bu yani kısa kısa kelime arkadaşlarım aslında. Bunlar ama önemli olan istikrarlı bir şekilde sınava kadar pes etmeden uygulayabilmekten geçiyor. Gerçekten söylüyorum arkadaşlarım, bakın bu sınav zeka sınavı değil. Bu sınav çalışma sınavı, emek sınavı. Bunu asla ama asla unutmayın. Ve her şeyden önce arkadaşlar pes etmeyenlerin sınavı. Peki hocam bu süreçte bize vereceğiniz altı tane tavsiye nedir? Ve bunlar arkadaşlar uymanızı istiyorum lütfen. Gençler bakın, bir. İnanç. Arkadaşlarım ben ne olursa olsun, ne iş yaparsanız yapın. Bu sınav, yani bu sadece sınav olarak değil, herhangi bir iş yaparsanız yapın, inanmaktan geçiyor. Ya örnek şöyle örnek vereyim arkadaşlarım, hani ayıp değil sonuçta. Sen bir kızdan, bir erkekten hoşlanıyorsun. İnanıyorsun onu arkadaşı kurabileceğine, onu tavlayabileceğine diyeyim. Ne yapıyorsun? Üzerine gidiyorsun. Buna inanmasan onun üzerine gidebilir misin? Gidemezsin. Çünkü niye? Bak sen inanıyorsun. Ya kendine bir yerinde bir şekilde kendine güveniyorsun. Yakışıklığına güveniyorsundur, güzelliğine güveniyorsundur. Ne bileyim ağzını dil yapıyordur, ona güveniyordur. Ya da ne bileyim işte bir şeylere güveniyorsundur. Hepsi arkadaşlarım bakın bunlar hepsi inanmaktan geçiyor. Sen ne olursan ol, ne iş yaparsan arkadaşlarım lütfen inançlı olacaksınızdır. İki, pes etmemek. Arkadaşlar pes etmemek gayet de açık ve net. Hani dediğimiz gibi arkadaşlarım, yani birini tavlamak istediğin zaman da ne yapıyorsun? Pes etmiyorsun. Olabildiğince farklı farklı şekillere giriyorsun. Bu sınav süreci arkadaşlarım gerçekten böyle pes etmemeniz gerekiyor. Ne olursa olsun sınav morali netleri düşük gelebilir. Arkadaşlarla tartışabilirsiniz. Konuyu o an anlamayabilirsiniz. Aileniz size baskı kuruyor olabilir. Ama bunların hiçbirinin önemi yok. Ne yapacağız ikinci altın kural arkadaşlarım? Pes etmemek gerekiyormuş. Üç, arkadaşlarım disiplinli olmanız gerekiyor. Bak disiplin. Adı üstünde arkadaşlarım, hani sen ne iş yaparsan yap disiplinli olman gerekiyor. Şimdi işte göstereyim arkadaşlarım, tabii masamı da arkadaşlarım bakın. Kitaplarım burada, kalemlerim burada, suyum burada, kalem işte açacak neydi onun adı işte o orada, işte ne bileyim tabletimin kalemi burada, işte mikrofon burada, işte not defterim burada, işte maskem burada gibi bir düzen var hani. Sen de bunu yapmak zorundasın hani. Ve disipline kast Kastım şu arkadaşlarım, sadece masa düzeni değil. Sabah kalktın, akşam uyudun, arkadaşlarına ayıracağın zaman, dershaneye gideceğin zamandan sonra eve geldiğindeki ya da kütüphaneye gittiğindeki süreçteki ne yapacağın, ne çalışacağın bunların hepsini planlamak bir disiplin işidir arkadaşlarım. Plan demişken dört, plan programlı olmak arkadaşlarım. Ne iş yaparsanız yapın planlı programlı olman gerekiyor. Bak bir örnek vereyim sana. Yarın dershaneye gidiyorsun. sekizde gittin, birde çıktın. Yemeğe gideceksin belli, ikide çıkarsın. Yemekten sonra ağırlık çöktü, biraz yürüdün, iki buçuk. İki buçukta ders çalışmam gerekiyor. İşte akşam dört buçuğa kadar. Dört buçukta işte akşam evde ne bileyim misafir gelecek belki. O aradaki iki saat değerlendirmen gerekiyor. Ama şunu yapma işte. O iki saat matematik çalışacağım. Hayır, öyle bir şey yapmana gerek yok.
Geldin masaya oturdun. İki saat zamanın var. O an canın ne istiyorsa, fizikse fizik, kimyaysa kimya, Türkçe ise Türkçe, matematikse matematik. O an canın ne istiyorsa ona şartlayacaksın, ona çalışacaksın. Tamam mı gençler? Bunu unutmayacaksın hani. Haftalık yapacakların zaten kafanda bellidir. Sen onu o an öyle dallandırman, bölmene gerek yok. Masaya oturduğun zaman, ders çalışmaya oturduğun zaman canın o an ne istiyorsa ona çalışacaksın. Ve beş. Tekrar, tekrar, tekrar. Arkadaşlar ne olursa olsun tekrar çok ama çok önemli. İnanın yapmıyorsunuz. Gerçekten yapmıyorsunuz. Arkadaşlar bakın ben koçluk yaptım, öğrencilerde bile dilimde tüy bitiyor. Ceza veriyorum artık yani. Çünkü yapacak bir şey yok. Öğrenciler bana güvenmiş, bana inanmış. Biz bu sürece beraber çıkmışız. Mecbursun arkadaşlar ders çalışmaya. Bu kadar basit yani. Ne diyoruz? beş tekrar arkadaşlar, tekrar bizim için çok ama çok önemli. altı deneme. Arkadaşlarım deneme çözmek zorundasınız. Her hafta bir tane deneme çözmek zorundasınız. Arkadaşlar bu kadar açık ve net söylüyorum hani. Deneme neden çözmemiz gerekiyor? Onu da size ben söyleyeyim arkadaşlarım. Denemede çözmemiz amaç şu. Çalıştığın konularda eksiğin var mı yok mu? Ya da daha önceden görüp de o, hani o süreçte çalışmadın ama ne kadarını bilip bilmediğini görmek açısındandır. Eksiklerini görmek açısındandır. Konunun neresini unuttuğunu görmek açısındandır. Nelerde yanlış yaptığını görmek açısındandır. İşlem hatası yapıp yapmadığını görmek açısındandır. Zamanı nasıl değerlendiriyorsun bunları görmek açısından her hafta deneme çözmek zorundayız arkadaşlarım. Bence çok güzel bir video oldu arkadaşlarım. Bundan dolayı da kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Çok değerlisiniz. Benim için yeriniz çok ayrı. Hiçbirinizi tanımıyorum. Ama bu süreç arkadaşlarım beraberiz böyle. Kalplere dokunabiliyorsak, yüreklere dokunabiliyorsak, duanızı alabiliyorsak her şeyden en önemlisi de bu zaten. Haydi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.